Merhaba, 24 Mart'ta Ay Uranüs'le üçgen açı yapıyor. Ayın Uranüs'le üçgen açı oluşturduğu gün düşüncelerinizin ve duygularınızın normalden daha hızlı hareket ettiğini hissedebilirsiniz. Bu yapılması gereken her şeye yaklaşmak için deneysel yollar bulmaya ve geleceğinizde odaklanacağınız yeni fikirler hayal etmeye odaklanarak çok fazla beyin fırtınası yapmak için ideal bir zaman olabilir. İster fiziksel efor, ister sanatsal ve müzikal ifade yoluyla olsun, enerjinizi harekete geçirecek yaratıcı çıkışlar bulmak faydalı olacaktır. Bugün geçici bir içgörü parıltısı alırsanız da bunu yazmak ve zihninizde daha fazla çalışmak gibi ekstra dikkat gösterin. Aldığınız ilk düşünce kıvılcımının gelecekte hayatınızda önemli yenilikler yapmanıza yol açması mümkündür. Bugün ayrıca arkadaşlarınızla sosyal etkileşimlerde bulunmak ya da daha kalabalık gruplara, sosyal etkinliklere katılmak için eğlenceli bir gün olabilir. Yaratıcı ve teşvik edici bir ortama sahip olan her şey için bu geçerlidir. Ay Terazi burcuna geçiş yapıyor. Ay Terazi burcundayken duygusal dengeyi sağlamak istersiniz. Uyumun en doğru yol olduğunu hissedersiniz. Bu kendinizle ve başkalarıyla uzlaşmak için iyi bir aydır. Her şeyin güzel olmasını ve herkesin iyi geçinmesini istersiniz. Kavgalar barışa katkıda bulunmaz ve biz şu anda barışı her şeyden çok istiyoruz. Daha sosyalizdir. Başkalarıyla vakit geçiririz ama kibar bir arkadaşlığı tercih ederiz. Kabalık Terazi burcunda pek hoş karşılanmaz. İlişkiler daha fazla odak noktasıdır ve ilişkilerimizi analiz etmek, onları doğru şekilde yürütmek için zaman harcayabiliriz. Güzelliği arzuluyoruz. Bu yüzden evimiz ve kendimiz için de yeni şeyler satın alıyoruz. Makyaj zamanı bir arkadaşınızı kapın ve alışverişe çıkın. Yeni perdeler alın ya da bir müzeye gidin. İnanılmaz derecede iddialı olmanızı gerektiren herhangi bir şey için iyi bir zaman değil. Karar vermek için de iyi değildir bugün diyorum ve güzel bir gün diliyorum. Hoşça kalın.